Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. <laughs> Zahirenin ambarı sabanın ucundadır. İyi sonuç almak isteyen işinde dört elle sarınmalıdır. <laughs> Zahmetsiz rahmet olmaz. Çaba göstermeden, sıkıntı çekmeden arzu edilen güzel ve iyi sonuçlara ulaşılmaz. <laughs> Zaman sana uymazsa sen zamana uy. İçinde yaşanılan zamanın şartları bizim düşünce ve davranışlarımıza uymayabilir. Kendi düşüncelerimizi kabul ettirmek için etrafımızdakiler, etrafımızdakiler ile sürtüşmek doğru değildir. Zamanın gidişine uymak, ona göre davranmak en çıkar yoldur. <laughs> Zaman en büyük ilaçtır. Zararın neresinden dönülse kardır. Sürüp giden zararlı bir işten nedenli erken vazgeçersek daha sonra uğrayacağımız zararı o denli azaltmış sonuç olarak kar etmiş oluruz. Zemheri'de kar yağmadan kan yağması iyi. Zemheri'de kar yağmur yağarsa çiftçilerin o mevsimdeki tarla işlerini yapmalarına, tarlayı sürmelerine engel olur. Bu yüzden o yıl iyi ürün alınamaz. Zemheri'de sürde çalı ile sür. Tarlanın zemheride sürülmesi ekinin iyi olması için çok önemlidir. Tarlayı dikkatli ve derin sürmek gerekir. <laughs> zemheride yoğurt isteyen cebinde bir inek taşır. Gerçekleşmesi güç bir şey, güç bir şey isteyen kimse, istediğini gerçekleştirecek çareyi bulmak zorundadır. <laughs> Zengin arabasını dağdan aşırır. Züğürt düz ovada yolunu şaşırır. <laughs> Zengin para gücüyle en zor işleri başarır. Züğürt parasızlık yüzünden en kolay işi başaramaz. Zengin giyerse sağlıcakla, fakir giyerse nereden buldu ki derler. Zenginin gösterişli giysiler giymesi doğal karşılanır. Fakir, fakirin düzgünce giyinmesi yargılanır, çok görülür. Zengin kesesini zür dizini döver. Zengin insanlar yaşadıkları sorunları parayla çözerler. Fakir kişiler ise yeterli paraları olmadığından Dertlerini çare bulamazlar. ızdırap ve sıkıntı çekerler. Zengin silkinse fakir bay olur. <laughs> Zengin kazancının küçük bir parçasını verse fakir gönenir, zenginleşmiş gibi olur. Zenginin basması ipekli görünür. Zengin kişilerin giydikleri, yedikleri en pahalısından seçilmiş zannedilir. Zenginin horozu bile yumurtlar. Paralı kişi kısır sanılan işlerden bile kar sağlama yolunu bulur. Zenginin iki dünyası da mamurdur. Varlıklı kişi bu dünyada gönlünce yaşar. İbadet sayılan yoksullara hayır işlerini yardımlarıyla da öbür dünya rahatını sağlar. Zerdaliden kaval olmaz, az zurnadan haberi. Bir işin yapılabilmesi gereken koşulların gerçekleşmesine bağlıdır. İşe yaramayan araçlarla beğenilecek bir sonuç elde edilemez. Ziyan olan koyunun kuyruğu yağlı olur. Elden kaçırılan fırsatlar küçük olsa da çok büyük görünür. Kişinin dilinden hiç düşmez. Hep büyütülerek ondan bahseder anlamında kullanılan bir söz. Zor kapıdan girerse şeriat bacadan çıkar. Zorbalığın hüküm sürdüğü yerde din, yasa, buyrukları yürümez. Zora beylerin borcu var. Zor kullanan kişilerin istediğini en güçlü kimseler bile verirler. Zora dağlar dayanmaz. Zor kullanan kişilere çok güçlü sanılan kimseler bile boyun eğer. Zorla güzellik olmaz. Kişiye beğenmediği şey zorla beğendirilemez. Zurnada peşrev olmaz. Rastgele yapılan plansız işte usul kaydı aranmaz. İş kendi kendine nasılsa yürür. Zurnayı biz çaldık, parsayı o topladı. <laughs> Haksızlık edip hazıra konanlar için söylenir. Züğürt olup düşünmektense uyuz olup kaşınmak iyidir. Uyuz olup kaşınmak insanı çok rahatsız eder. Ama zürtlük dolayısıyla ne yapacağım diye düşünmek daha çok rahatsız eder. Zürtlük zadeliği bozar. Soylu kimse züğürtleyince soyluluğunu unutur. Zırva tevil götürmez. Saçma söz nedenle aklı yatacak bir anlamda yorumlanmak istenirse istensin nitelini değiştirmez. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.